Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba yükselen yay arkadaşlar. Biz gene geldik. Her ay olduğu gibi artık hep geleceğiz. Ölmez sağ kalırsak diye <laughs> sözümüz sağlığa baştan söyleyelim. Mayıs ayını konuşmak için geldik. Nedir, ne değildir? Nerelerde hangi elemanlar var? Hangi gezegenler nerelere geçti? İşte her ay olduğu gibi bir yeni ayımız, bir de dolunayımız var. Tutulmasız bir ay. Retroları da temizledik. Bir Plüton biraz sonlara doğru bir şeyler yapacak. Jüpiter burç değiştirecek. 0 derece Mars'ta da kafadan böyle lambur lumbur ateş enerjisiyle giriyoruz. Ama bu ateş enerjisi yayları harlar değil mi o ateşi? <laughs> İyi gelir Burçin. Hiç sevmezler zaten böyle aksiyon, hareket falan.
Yaylar için çok önemli bir ay Mayıs ayı. Güzel bir ay, değerlendirilmesi gereken bir ay. Yükselen yay olanların bence bu videoyu çok dikkatli dinlemeleri gerekir. Çünkü fırsatlarla gelecek, şanslarla gelecek ama hangi alanlarda ve zorlandıkları alanlar nereler, bunları çok iyi dinlemeleri lazım. Çünkü her şeyden önce yöneticilerinin burç değiştireceği bir aya girdik. Mayıs ayında Jüpiter Boğa burcundan çıkıp İkizler burcuna geçecek. Yöneticilerinin burç değiştirmesi hepimiz için önemli. Çünkü Jüpiter bir zaman yöneticisi. Hepimizin hayatlarında önemli etkiler yaratacak. Ama yükselen yaylar için çok daha fazla bir etki yaratacak. Kaldı ki ayın sonuna doğru da 23 Mayıs'ta da kendi burçlarında bir dolunay yaşayacaklar. Bir tamamlama enerjisi olan bir dolunay yaşayacaklar. Şimdi Mayıs ayına şöyle baştan bir bakacak olursak, bir kere Mars'ın, <laughs> özür dilerim, Mars'ın 0 derece Koç burcunda Mayıs ayına girdiğini görüyoruz. Bu zaten yoğun bir Mars enerjisi taşıyan bir derece. Mars'ın da bu noktadan geçiyor olması yükselen yayların, çocuğu olan yükselen yayların çocuklarıyla ilgili bir takım gelişmeleri, hızlı bir takım oluşumları karşılarına getirecektir. Dürtüsel olarak kendilerini ifade etmek, kendilerini göstermek, kendilerini ortaya koymak. Bu her konuda kendilerini ifade etmek anlamında son derece aceleci davranabilirler. Kendilerini anlatırken çok aceleci olabilirler. Sıfır koç noktası bizim en çok hataya açık olduğumuz, en çok acemice davrandığımız, hızlı ve acemice davrandığımız, bazı şeyleri de lambur lumbur cahil cesaretiyle daldığımız bir noktadır. Bu etki tüm aya yayılmakla beraber en fazla etkiyi de bu ayın ilk haftasında, özellikle bu ilk günlerinde çok daha yoğun hissedecekleri bir nokta ki kendi giriş noktalarına burçlarının da zaten kolaylık getiren bir açıda olacağından buna da çok dikkat etmeleri gerekiyor. O ateş enerjisini, o dürtüselliği yükselen yaylar çok hızlı yaşayacaklar. Bu dönemde özellikle spekülatif yatırımlarla ilgili, işte borsa, coinler gibi alanlarda ya da spekülasyona açık herhangi bir konuda çok dikkatli olmalılar ve mümkünse bu konuyu bu ay hiç olmamış, yokmuş gibi saymalılar. Şimdi eğer bu dönemde, bu ay içinde bir sağlık sorunları varsa yükselen yayların gayet iyi bir iyileşme elde edeceklerdir. Ufak bir ilaç tedavisiyle bile iyileşmeleri söz konusudur. Günlük aktiviteleri ve günlük kazançlarıyla ilgili, sağlıklarıyla ilgili gayet güzel etkiler var. Burada da çok şanslı bir yeni ay olacak. Şimdi bu hızlı ve enerjik başladıkları Mayıs ayında şunu isteyecekler. Yeni bir takım aktiviteler günlük hayatlarına katmayı isteyecekler. Neden olmasın, çok kazançlı başlangıçlar yapabilirler. Bu da yükselen yaylara gayet şans getirecek. Günlük işlerinde kazanç getirecek, kazanç elde edecekleri bir takım yeni uğraşlar edinebilirler. Jüpiter karşı evlerine geçiyor. Onlara çok insan çıkaracaktır karşısına. Çok fazla zaten yükselen yaylarda hani iletişimi kuvvetli insanlardır.
Evet.
Kendilerini anlatmak, kendilerini ifade etmeyi, kendi fikirlerini yaymayı seven insanlardır. Kendilerine odaklı ve kendine inanan insanlardır. Bu konuda da hani çok kendilerini ifade edecekleri ve anlatacakları çok insan ve çok platform bulacaklardır. Bu anlamda iyi. Ayın sonunda 23 Mayıs'ta da kendi burçlarında bir dolunay yaşayacaklar. Bir takım kendileriyle ilgili pek çok konunun, yapmak istedikleri pek çok konunun da neticesini alacakları, hayatlarında sonlandırmak istedikleri konuları, kapatmak istedikleri konuları kapatabilecekleri, kapatmaya fırsat verecek bir enerji vardır. Ancak dolunay sırasında yöneticisinin hem dolunayın hem de yay burcunun yöneticisinin krizli bir derecede olmasından sebep kazalara özellikle dikkat etmeleri. Ondan sonra Hızlı hareket ederken sakarlıklara dikkat etmelerini öneririm. Sen neler söylemek istersin?
Evet, ben de çocuklarıyla olan iletişimleri konusunda uyarmak istiyorum. Yani çocuk sahibi olan yaylar veya çocuklarla çalışan yükselen yay arkadaşlar, iletişim dilinizi biraz yumuşatmanız gerekiyor. Şimdi bunlar zaten yükselen yayların 3. evleri kova, 11. evleri terazi. Yani arkadaş ortamında böyle hem aranan, istenen, sevilen tipte insanlar bunlar. Yani bu şeyde bu 18, 19, 20 Mayıs'ı boş geçmeyin arkadaşlar. Eğer bir de bekarsanız 7. evinizin girişinde böyle hemen oralarda Jüpiter'le Güneş kavuşuyor. Güzel yani hani parlak yılın en şanslı günü Jüpiter-Güneş kavuşumu diye söylenir. Sizin evet karşıt burcunuzda ama Jüpiter Jüpiter'dir. Allah bilir neler neler getirecek. Evde kapalı kalmayın. Yani yaylar zaten çok evde kapalı kalmayı sevmez de gene de şimdiden biz söyleyelim. Bir 19 Mayıs'ta bir şöyle bir arıza endam edin. Kısmetleriniz çoğalabilir. Dediğim gibi çocuklarla olan iletişimde zaten spekülatif yatırımlarla ilgili Burçin de uyardı. Anne sağlığıyla ilgili bir takım şeyleriniz olabilir ya da işte evle ilgili bir takım sorunlarınız, halledemediğiniz, ne olduğunu tam çözemediğiniz, anlayamadığınız sorunlarınız olabilir. Onunla ilgili kararlar alıp da artık böyle net ve sorumluluğunu alıp uygulamanız gereken bir şeyler olabilir. Bu Satürn orada, bunu artık yarıya da geldi, zorlayacaktır. Birine daha söyledik, kime söyledik bunu hatırlamıyorum ama evdeki su tesisatına dikkat edin.
Hı.
Yani orada bir problem, o Neptün oradan <laughs> çıkarken yavaş yavaş giderken son derecelere doğru bir gol atabilir. Bir de hani nereden de olduğunu anlayamazsınız. Oraya kazarsınız yok, buraya kazarsınız yok, şuraya kazarsınız yok. Arattırır da yani bu biraz şeydir, sıkıntılıdır, muziptir yani Neptün bu konularda. Bir şey olursa, bir sızıntı falan olursa dikkate alın çünkü uğraştıracaktır. Başka söylemek istediğim benim bir şey yok. Sen zaten her şeyi söyledin. Baş ağrısı ile ilgili bir problemler falan varsa bunlar biraz ay başında böyle yükselip sonrasında daha rahat edebilirler. 6. evleri çok güzel, bir sağlık probleminiz varsa Uranüs'ün de etkisiyle hani uzun zamandır orada da bu Jüpiter, Venüs, Güneş de destek atıyor şimdi oraya. Biraz böyle sıra dışı tedaviler, yeni tedaviler, deneysel tedaviler, bitkisel tedaviler. Hani böyle bundan da bu, ay bu da tedavi olur muymuş, bu da yutulur muymuş falan dediğiniz değişik değişik şeyler. Eğer bir sağlık probleminiz varsa size şifa olabilir. Orası da güzel pırıl pırıl parlıyor. Bu şeyde fırsatı da değerlendirin. Eğer tabii ki sağlık sorununuz yoksa, sağlıklıysanız da vücudunuzu daha sağlıklı yapmak için işte bir takım böyle bitkisel destekler alabilirsiniz. Sizin için bir de ne için güzel bir zaman biliyor musunuz? O dolunay ayın kaçında? 23'ünde.
23'ünde.
24'ü, 25'i gibi falan diyete başlamak için güzel.
Hmm.
Yaylar.
Tabii tabii tabii.
Ve güzel sonuç alırsınız.
Tabii.
Dolunay günü değil ama bir ya da 2 gün sonra, yani 24'ü.
Aynen.
25'i sabah başlanabilir.
Aynen.
Çok güzel, hızlı ve güzel sonuçlar alırsınız yani.
Sadece şeyi söylemek isterim. 2-3 Mayıs'ta Plüton böyle bir duracak orada retroya başlamadan önce. O da tam işte ilişkileri, anlaşmaları, yakın çevresi, anlaşmaları, sözleşmeleri, trafik falan biraz böyle onun bir ağırlığını hissedeceklerdir ve daha sonra da kazançlarıyla ilgili alanda bir retro yapacak Plüton. Orada eğer eksik bir şeyler varsa ki bu uzun bir süreç zaten sadece Mayıs ayı için değil, onları bir takım eksikler varsa kazançlarıyla ilgili onları düzeltmek açısından değerlendirilebilecek bir zaman olacak Plüton retrosu yükselen yaylar için.
Yani arabayla ilgili bir takım arızalar falan da verebilir bu burada. Eğer sinyaller varsa ufak ufak şimdiden o retroya düşmeden hemen.
Aynen, aynen. Aynen. O 2-3 Mayıs gibi dikkatli olmakta yarar var.
Güzel bir ay olsun, güzel geçsin hem sizin için hem bizim için. Yorulduk, yıprandık. Bahar geldi, bahar gelsin artık, güneş de açsın, güneş de açmıyor bir türlü. <laughs> Biz darlandık. Yaylar da darlanmıştır. Ben de ikizler etkiliyim, o yay etkili insanlar da darlanmıştır. Güneş istiyoruz.
Hı,
Açacak da tadını çıkaracağız.
tabii.
Bu ay Venüs'üyle birlikte pırıl pırıl bir güneşte güzel bir bahar geçireceğiz. Güzel günler.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.